Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Deniz. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar Elektro Yargı Mod 10'uz. Şöyle hızlıca bir köy bulalım. Eşleşme bul. Let's go. Hadi ama aman da alsam mı? Buna da alayım. Aynen. Kriterlere uygun. Şöyle bakalım nereden dalabiliriz. Hava patlatıcılar ikisi de bana doğru bakıyor. Yani arkadan girebiliriz. Şuradan görebilir mi? Göremez. Bence buradan girelim. Sağ üst en mantıklısı. Buradan inşallah cehennem görmez. Görmüyor. Aynen. Buradan tokmağımızı yollayalım. Arkadan da hero'lara atak. Şöyle oraya bir delsinler bize. Arkadan da elektroları yollayalım. Şunu bir dondurmak istiyorum. Şöyle balonlarımızı atıp bir arkasından büyük koruyucu. Şuralara bir öfke. Şurada bir dondurduk mu tamamdır. Ya hak. Şurada bir dondurma. Şuraya bir öfke atalım. Burada bir koruyucu kullanalım. Hadi ama men. Evet, güzel gidiyoruz. Kraliçe ölme. Ölme lan. Hadi şunu indirsin. Bunu indirmemiz lazım. Aga be. Hah, indi. Helal. Şuraya bir öfke atmak istiyorum. Helal. 3 yıldız gelir mi? Gelir gibi gözüküyor. Hadi elektro koş koş. Koş diyorum ya, uç. <laughs> Aynen. Çok güzel bir 3 yıldızdı. Biraz ortada korktum ya. Az kaldı indiriyordu hepsini. Allah'tan sağdan soldan elektrolar yardıma geldi. Şu okçuyu da alır herhalde ya. Canı da yokmuş. Hadi. 3 yıldız sanki gelmeyecek. Bunun canı var mı acaba ya? İnşallah vardır. Hadi elektro yaparsın. İnşallah büyücüye gider. Evet. Bir tuzak falan çıkmazsa. Allah. Allah. Şom ağzımı açtım. Neyse olur öyle ya. Ulan girip de 90 ıslık kalmazsın ya.
Şuradan ödülleri alalım. 8000 kara iksir hoşdur. Güç iksiri hoşdur. 2 milyon varmış. Arkadaş benim amacım kaya saçarı 2'ye vurmak, maxlamak. Bence güzel olur. Şunu verelim elması. Hero'lardan da uyandırma gerek var mı ya? Yeni birliğimizi basalım. Sadece elektroyla gelir mi bir yıldız? 3 yıldız bir yıldız nereden çıktı? <laughs> Keşke hero'ları alsaydım. Ulan balon almayı unutmuşum. İşler miyim bugün? Hava patlatıcılar sağa bir sola bakıyor. Sanki köyün sol üst daha avantajlı gibi. Ulan büyük orucumuz da yokmuş. Tokma atayım ya. Oğlum niye kaydınız ya? Saçmalığa bak, sağa sola kaydılar. Aynen şöyle bir öfke. Helal. Şunu donduralım. Yani 2 yıldız dedik o kadar. Hadi ama men. Şunu bir donduralım tekrar. 2 yıldız geldi. Helal. Helal is coming. Noob noob. Star Lord noob.
What?
Hero'lar olsa her türlü işlerdim. Amacımızı gerçekleştirdik zaten. Kaya saçarı 2'ye yükseltmekti. O da oldu. Bunlar alamaz gibi ya. Canları da yokmuş. Hadi ama men. Saçmalığa bak, hava soğumasına gitsene ya. Neyse. Helal. Hep üşütecek değiliz ya. Ve işte o an. Dınınının. 18 milyon. Milyon bin. Sen milyar milyon dolar.
Şöyle kraliçeyi vuramıyoruz mu ya? Of, kraliçeyi de vurabiliyoruz. Şöyle yükseltmelere gelelim. Kraliçeyi bir 53'e yükseltelim. Şimdi bitir. Evet. Daha da güçlendirek. Şimdi neyi yükseltebiliriz? Kaya saçar. Daha pahalı bir şey var mı ya? Klon kulesi. Şimdilik ihtiyaç yok ona. Bence kaya saçar hoşdur. Max yapalım şunu ya. Let's go. Aga be, 500 de olsaydı. Şunu vururduk. Yükselttik. Aa, 16'ymış neyse. Daha sonra artık. Şöyle iki tane de, aynen iki tane kalmış. Karışık savaşlara girelim. İnşaatçı üssü. Şöyle çalıları kaldıralım hızlıca. Bizde ne kaldı? Şu duvarları yükseltmek kaldı. Şöyle sağ tarafı bir yükseltelim ya. Bitsin artık bu köyde. Nereden girebiliriz? Lan başta da elektro yargı mod 10 dedik. <laughs> Neyse. Kaya saçar yargı mod 10. <laughs> Nereden girebiliriz ya bu köye? Bence sol alt en iyisi. Hadi ama. Şöyle duvarları bir kıralım. Barbarları önden yolluyorum ki toplar bizim duvar yıkıcılara vurmasın. Ulan barbar bitti hadi. Hadi lan. Şuradan yollayalım. Bir yıldız gelse iyidir. Bunlar krala yardım etsin. Hadi gücünü kullanabilirim. Hadi. Kullandım. 45, 47, 49. Hayır. Bugün yıkıldık ya. Bıktık ya. Şöyle selamünaleyküm. Şunu kaldıralım. Görüntüyü bozuyor.
Nereden girsem sol, sağ, soldan gireceğim ya. Direkt Mega Tesla'nın önünden. Onu indirse köy zaten 3. Değil de 2. Artık inşaatçı üstü üçlemek çok zor. Baya baya zor. İmkansız gibi bir şey oldu. Savunmayı çok güçlendirdiler. Saldırıyı zayıflattılar. Haliyle üçlenmiyor artık. Bunu rahatça ikiledik. Gelir mi bir 60? 56. Hadi ama yaparsın top topa karşı. 58, 62. Oh my god. 64 is coming. Neyse. Bu kadardı. Benim köy düzenimi değiştirmem gerekiyor. Zafer. Bir tane daha yapalım. Tamamdır. Şöyle sol ortadan girelim. Topları atalım. Hadi ama. Diğer topları da atalım. Beyler barbarları vuruyorsunuz. Aynen aynen. Lan şu eziciyi yok edin artık ya. Barbar kalmadı. Hadi ama. 45. 52. Belediye iner mi? İnmez gibi ya. Lan toplar. Eridi bitti orada ya. Ortada. 56. Saçmalık. Zafer. Hoşdur. Normal köyümüze geri dönelim. Bugün de bir savaş ligi var. 5. gün. Bana 3 düşüyor. Bakayım nasıl bir köy. Easy ya. Rahat 3 yıldız bunu. Nereden dalsam 3 yıldız atabilirim. Hava patlatışlar bir sağa bir sola bakıyor. Belediyenin ondan şuradan girsem. Kışlaların oradan her türlü 3 yıldız. Gerçi nereden girsem 3 yıldız gibi. <laughs> Bugün de yükseltmelerimizi yaptık. Kaldı bir tane kaya saçar. Onu da vurduk mu kaya saçarlar bitiyor. Ondan sonra şöyle cehennemlere mi girsem X yaylarına mı? Şöyle cehennemlere gireriz. Onlar daha güçlü. Daha etkili zaten. Onları yükseltiriz. Ondan sonra X yaylara öyle derken top, okçu gider. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.